Şimdi bir tane bölge diye bir yer var. Bu bölge mucizevi bir bölge. Bermuda Şeytan Üçgeni diye mucizelerin olduğu bir bölgeyle metaforlanan bir yer. Burada mucizevi olaylar gerçekleştiğine dair iddialar var. Bunun peşinden giden 3 kişi var. Bir tanesi fizikçi, bir tanesi yazar, diğeri de onlara yol gösteren rehber. Filmin metaforladığı şey aslında o fizikçinin naturalist bir gerçeklikle oraya gittiğini göstermesi açısından fizikçiyi seçmeleri. Yani eşyanın hakikatini, gerçeğini dış yüzeyinden bilen birisinin metaforu. Diğer adam tamamen karamsarlığı putlaştırmış bir adam yani. O yazar dediğimiz. Üçüncü adam da, yani iz sürücü denilen, stalker denilen adam da daha çok böyle bu modern dönemdeki bir keşiş, bir yolcu, bir muavin, bir yol gösterici gibi bir karakter ama modern dönemde bir keşiş nasıl olur? Anca böyle olur gibi bir durum. Mucizelere inanır ama aslında bir oyunun kendisini de sever. Naturalist noktası da vardır. Mucizevi noktası da vardır. Böyle karışık bir adam. Yani modern dönemde keşiş anca bu kadar olur gibi diyebiliriz. Tabii filmin bir çatışmalarından birisi de bu Bermuda şeytan üçgeni ile bizim bildiğimiz matematiksel üçgenin çatışmasıdır. Çünkü birisi aklı, birisi de akıl dışı bir yeri simgeler. O karamsar adamın, o karamsar yazarın söylediği gibi mesela göya gerçekçi diyelim, karamsar da demeyelim ona, gerçekçi bir adam, realist. İşte Tanrı olsaydı anca o sıkıcı üçgen olurdu. Yani bizim matematiksel dediğimiz üçgen olurdu. Çünkü sıkıcı evler, sıkıcı hayat, sıkıcı kurallar, hiçbir renk yok, hiçbir eğlence yok, aşamıyorsun. Yani asgari ücretle çizilmiş bir hayatın kendisi tam olarak Tanrı'nın kendisidir. Yani sıkıcı kuralların kendisidir diye bir kısmı savunacak. Yani Tanrı'yı bu üçgene hapsedecek. Matematiğin kendisi, yani sıkıcı bir mimarı Tanrı olarak simgeleyecek. Burası bana çok ucuz geldi. Yani Tanrı buna benzer mi yani? Bu benzete benzete bunu mu benzettin yani? <laughs> Hani alaycı sadist bir tanrı nitelemesi yapsa matematiksel mimar, sıkıcı mimar tanrı yerine daha makul olurdu yani. Ulan zaten o kuralları boş gösteren yapıya sahibim ben. O tanrı beni yaratmış eğer varsa falan. Sen bu tanrıya nasıl sıkıcı mimar dersin yani? Bu düşünce nereden çıkıyor o zaman? Bu sıkıcıyla eğlenceyi böyle arasında gezen bir insan fikri nereden çıkıyor? Bizatihi buna sadist tanrı diyebilirsin yani. Bu daha güzel bir benzetme olurdu. O yüzden bu yazarı ben çok sevmedim zaten. Film boyunca soruları da çok iğrençti yani. O çok net konuşan bir adam. Yani ben böyle tipleri çok sevmiyorum açıkçası. Yani bir lafı var mesela, gerçek değişir. Yani ben gerçeği aradım aradım, bir baktım Gerçek üzerinde düşünüldüğünde devamlı değişen bir şey gibi bir hikaye anlatıyor. Ya gerçek değişiyorsa sen nasıl bu gerçekleri biliyorsun? Pozisyonu çıkıyor. Yani bir sürü paradoks çıkartıyor bu adam zaten. Şimdi neyse, bu yerde, yani bu bölgede önemli bir olay var. Bu olaydan birisi de şu. Bu bölge sana en derin arzularını gerçekleştirme vaadini taşıyor ulaştığın zaman. Şimdi bunu tam olarak gerçekleştiriyorlar mı, gerçekleştirmiyorlar mı? Filmin sonunu göstermiyor benim gördüğüm. Kaçırdığım bir yerde olabilir. Burası tam olarak gerçek bir yer midir? Onu da tam anlayamadım. Ama en azından şunu anlatmaya çalışıyor gibi gördüm. Şimdi burada en derin arzuyu sana vermesi bakımından buranın şöyle bir özelliği var. Şimdi en derin arzuyu ben şu an düşündüğümde aklıma bir şeyler geliyor. Ama en derin arzu bu değildir. Yani psikanalizde özellikle. En derin arzu bilinç dışında saklıdır ve burası çok tehlikeli bir yerdir. Yani bilinç dışının senden ne istediğini, gerçekten ne istediğini bilemezsin. Psikanalizin savunduğu ve temel olarak oturduğu yer budur. Bunu bulmaya çalışır zaten. Bütün sorunlar da burada başlar. Yani kaygıdır, utançtır, kurallardır, ahlaktır vesairedir. Bütün gerilimler bu bilinç dışı ve bilinç arasındaki yerde sıkışıp durur ve ortaya çıkar. Hikaye buraya sıkışır çoğunlukla psikanalizde. Yani sorunların temeli. Yani normalde bastırdığın şeylerin kalıntı olarak kalması ve bastırdığın şeyleri unuttuğun yer ve hatırlayamayacağın bir yer. Öyle bir yerden bahsediyoruz. O yüzden bilincin dışında bir yer. Şimdi buradaki arzuyu bilmediği için burada Kirpi diye bir adam bölgenin içine giriyor ve bölge ona istediğini veriyor ve o istediğini verdikten sonra o adam intihar ediyor. Bak bu çok ilginç bir hikaye. <laughs> Yani bilinç dışını anlatması bakımından çok ilginç bir hikaye. Çünkü utancın en derin pozisyonlarından birinden bahsediyoruz. Yani kaygı ve utancın çıktığı alan. Buradaki dolanan, unutulmuş, kalıntı haline gelmiş arzunun pozisyonu. Siz o arzunun isteğini yerine getiremediğiniz için hep onu başka şeylere yansıtarak elde ediyorsunuz normal hayatta. Fetiş dediğimiz şey de buradan çıkıyor mesela. Yani fetiş bir şeyin yerine koymaktır. Elde edemiyorsun. Elde edemeyeceğini bildiğin bir şeyi başka şeylere benzeterek başka şeylerden elde etmeye çalışıyorsun ve unutmaya başlıyorsun. Yani bilinç dışı ve fetiş gerilimi bence en iyi özet bu olabilir. İşte bu kirpi de o kalıntının içindeki gerçek arzunu görüyor ve göya oradaki hikayeye göre kendini asıyor bu arzuyu görünce. Tabii bu bir metafordur yani. Bu bir hikayedir. Göya normalde herhalde Yani derin arzusunda başka bir şey istediğini sanıyordu kirpi. Halbuki aslında bilinç dışında başka bir şey istiyormuş. Onu gördüğü için asıyor kendini. Bu isteğe kimse karşı koyamaz gibi bir sonuca geliyoruz. O yüzden bu bölge insanları mutlu etmiyor. İstediği şeyi vermesi bakımından mutlu etmiyor. Lakin bana göre bu sorudan daha da derin bir soru var. O bilinç dışındaki istediğim şeyi elde etsem bile gerçekten ben ne istiyorum sorusunun cevabını onunla alacak mıyım? Bu daha kötü bir soru. Hadi utanç bir şey istemiş olayım bilinç dışında. Onu versin bölge. Tamam, hadi onunla ben kirpi gibi intihar etmeyeyim. Peki o benim istediğim huzuru bana verecek mi? Gerçek istediğim gerçekten olur. Zaten soru budur yani. Ben asıl olarak dünyada ne istediğimi bilmiyorum gibi bir sorudur. Bence en sıkıntılı soru bu. Gerçekten ne istiyorum pozisyonu çok ilginç. Yani şu an bir şeyler istiyorum tabii ki canım. Yani şu an kendine sorsan bir şeyler istediğini bulacaksın zaten ya. Bir şeyler istiyorsundur. Bu değil ama. Ben o zamanda çok istediğim şeylere ulaştıktan sonra onların istediğim şey olmadığını fark etmişimdir. Yani bu genel bir şeydir, değil mi? Popülist bir şekilde de bu anlatılır. Hani ulaşınca büyüsü gidiyor gibi bir şey. <laughs> Bu şeydir, böyle esprilere de konu olur falan. Ama bu bir gerçektir yani. Bu da bir gerçektir. Bu böyle bir şey var. O yüzden bu şey soruyu soruyoruz yani. Yani gerçekten ne istiyorum? Bu soruyu bu filmde yazar da soruyor. Sevmediğim yazar. O da soruyor. Yani gerçekten ne istiyorum? Aslında ben şöyle düşünüyorum, yani bunu istemekten ziyade bunu istemeye hapsetmemek lazım. Yani aynı anlam sorusunu, hayatın anlamı nedir sorusu gibi bir soru bu. Bunu buraya hapsetmeden şöyle bir şey söylemek isterim. Şimdi gerçek diye bir şey olduğunu varsayıp bir de gerçek olmayan diye bir şeyi varsayıp bunlar arasında bir kovalamaca olduğunu düşünürüm. Bunlar arasında köle olduğunu düşünürüm bir kişinin. Ve bu kişi arada boğulur. Bu arası, arada kalmalı yani gerçekle gerçek olmayan arasında boğulur. Boğulmadan önce de kovalar. Arada gidip gelir. Gerçekle gerçek olmayan arasında. Gidip gelir devamlı. Kovalamaca vardır orada böyle bir. Kovalamadan sonra boğulur. Boğulduğunda ikisini kaybeder. Yani gerçekte gerçek olmayan pozisyonu onun için önemli olmaz. Bu boğulma sonsuza kadar sürmez. <laughs> Böyle bir durum var. Ve tekrar da o yeni döngü yaratarak yeniden onun içine girer. Gibi bir pozisyonum var. Yani kedi fare oyunu gibi bir şey. Şimdi filmin bir diğer ilginç diyaloglarından birisi de zayıflıkla ilgili pozisyon. Şimdi güçlü ve sert olanın ölüme mahkum olduğunu, yokluğa mahkum olduğunu savunacak. Toy, zayıf ve yumuşak olanın da varlığın yansıması olarak, bir tecessümü olarak olduğunu savunacak. Yani aslında biraz daha böyle şey, toy ve çok hata yapan, çok genç olan, çok yumuşak olan aslında varlığın istediği bir karakter. Güçlü ve sert olan böyle ağaç, kurumuş ağaç gibi yok olmaya mahkum bir varlık. Yani bu dünya senden tecrübeli ve çok İyi bir şey olmanı istemiyor. Seni yumuşak ve zayıfken kullanmak istiyor gibi bir ilginç bir benzetme olmuş. Ve hoşuma da gitmedi desem yalan olur. Yani biraz daha böyle mükemmelliyetçi olmamanı isteyen, bilmiş bir kişi, bilge bir kişi olmanı istemeyen bir varlıkla karşı karşıyayız gibi bir pozisyonu var. Bu da çok hoşuma gitti açıkçası. Ve dolayısıyla ilk başta savunduğum tanrı metaforuna döndü. Yani alaycı sadist tanrı tam olarak bu metafora uyuyor. Tam olarak senin acı çekmeni istiyor yani. <laughs> Ve yukarıdan da belki gülüyordur, bilmiyorum. Yani o buralar tabii şey böyle e, çok şiirsel, çok böyle romantik pozisyonlar ama en azından bu film bağlamında söylemek için bunu böyle söylüyorum. Ama en azından o yazarla hiçbir bağlantım yok yani, yazarın o anlattığı yok sıkıcı matematik, yok sıkıcı üçgen, tanrıymış falan. Bunlar bana çok hikaye geliyor yani. O bir mimar değil yani. Ona mimar diyorsan ben daha yaşamını tavsiye ederim yani. Mimar falan değil yani. Orada başka bir hikaye var. Mimarlık çok ucuz bir şey yani. Ne yapacağım mimarı?